Arkadaşlar merhaba. Sizlere akıllı cep telefonlarında özellikle ekranında bulunan beyaz lekelerden bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere benim telefonumda da küçük beyaz minik lekeler var ve bunlar kalıcı, kesinlikle geçmiyor. Belki bununla ilk defa karşılaşan arkadaşlarımız varsa merak ediyorlardır. Acaba bu nasıl oldu, nasıl oluştu, geçecek mi, geçmeyecek mi gibi. Buna istinaden küçük bir video oluşturmak istedim. Umarım video faydalı olur. Şimdi arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki her telefonun ekranının bir iç ekranı var. Bu iç ekranı bize asıl görüntüyü veren kısım ve bu iç ekranda binlerce piksel var. Bu piksellerden birkaçı, hatta 3-5'i, çoğu zaman daha fazlası arızalandığı zaman gördüğünüz gibi bu küçük beyaz minik noktalar oluşmakta. Ve bunlar çoğu zaman kalıcı oluyor. Kesinlikle bunlar ekranınızdan geçmez, silinmez ya da kaybolmaz. Sadece karanlık bir arka plan resmi ya da fotoğrafta bunu göremezsiniz. Genelde beyaz olan arka planda bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Özellikle bunun aydınlatmasını daha da açtığınız zaman bu lekeler daha da belirgin duruma geliyor. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum ki şimdi aklınızda soru var. Acaba biz bunu nasıl yapacağız? Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. İlk defa telefon aldığınızda mutlaka yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi ekranını kontrol etmeniz gerekiyor. Ölü piksel var mı? Siyah leke var mı? Sarı leke var mı? Özellikle beyaz leke var mı? Bunları incelemeniz gerekiyor. Çünkü bunlar genelde fabrikasyon hatası olarak da çıkabiliyor karşımıza. Bu tamamen kendi kendine oluşmuşsa eğer telefonunuzda garantisi devam ediyorsa kesinlikle garantiye göndermeniz gerekiyor. Çünkü çoğu zaman bu gibi durumları garanti kapsamında oluyor ve garanti bunu kendisi değiştirebiliyor. Ama bazı art niyetli olan servis hizmeti veren kişiler de eğer telefonun kenarında, sağında, solunda küçük deformasyonlar varsa, problemler varsa bunu bahane ederek ekranı değiştirmeyebiliyorlar. Peki bu art niyetli servis değiştirmedi, sizi mağdur yaptı. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Mecburen basacaksınız parasını kendi cebinizden, mecbur ekranını ücretli değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Mecbur bu çok sık karşılaştığımız bir durum olduğu için buna yapacak bir şey yok. Ya da tüketici hakem heyetine vererek hakkınızı arayabilirsiniz. Oraya anlatacaksınız durumu. İşte yani cihazın tamamen düşmeden kaynaklı olmadığını ispatlayabilirseniz tüketici hakem heyeti sizin lehinize karar verebiliyor ve bazen garanti kapsamından dışarı çıksa dahi siz bunu yaptırabiliyorsunuz. Ama garantisi dolmuş olan bir telefonu da mecbur kendi cebinizden karşılayarak ekranını değiştirmek zorundasınız. Bunu da belirtelim.
Gelelim şuna. Peki bu beyaz nokta çıkması sizin için problem mi? Yani ilerleyen zamanlarda telefonda herhangi bir daha farklı problemlere yol açar mı diye düşünüyorsanız eğer arkadaşlar kesinlikle hiçbir problem yaşamazsınız. Sadece bu sizin görsel olarak etkilenebileceğiniz, belki göz zevkinizi bozabileceği bir durum. Eğer bundan etkilenmiyorsanız, bunlar hani sizin kendinize göz zevkinize herhangi bir zarar vermiyorsa eğer telefonunuzu kullanmanıza hiçbir problem yaratmayacak. Fakat şu olabilir. İlerleyen zamanlarda bu noktalar ki bende şu gördüğünüz gibi küçük lekeler görünüyor hala. Bir taneydi. Daha sonra biraz daha büyüdü ve birkaç tane daha sağında solunda bu lekeler çıkmaya başladı. Ama benim kullanmamda, telefonun normal dokunmasında herhangi bir problem yaşatmıyor. Sadece görsel olarak bu beyaz lekeler beyaz ekranda, beyaz arka planda devamlı görünecek. Onun dışında kesinlikle kendi kendine geçmesini beklemeyin. Kendi kendisine düzelmesini beklemeyin. Sadece ilerleyen zamanlarda bu beyaz lekeler daha da artabilir. Ama kullanılmanızda hiçbir problem yaratmayacak. Bunu söylemek istedim. Arkadaşlar konuyla ilgili eğer sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olacağım. Sadece şunu söylemek istiyorum ki beyaz lekeler sizin kullanmanıza, telefonun kullanmanızda hiçbir yan etkisi olmayacak. Hiçbir problemi olmayacak. Sadece görsel olarak beyaz lekeler devamlı telefonunuzda kalmaya devam edecek. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Videomuzun faydalı olmasını gerçekten istiyorum. Zaten kanalımızın asıl amacı da bu. Her öğrendiğimiz bilgiyi ufak da olsa büyük de olsa sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kalın sağlıcakla.